Böyle güleceğimiz günler daha nice olacak, merak etmeyin. Ancak e, sayılar açıklandı Sağlık Bakanlığı tarafından, Sağlık Bakanı tarafından. doksan bin dokuz yüz seksen vaka e, sayımız, toplam vaka sayımız e, otuz dokuz kırk günde. Hayatını kaybedenlerin sayısı toplam iki bin yüz kırk yurttaşımız hayatını kaybetti. Ama e, bize her zaman diyorum ya, umut veren e, güzel gelişme, iyileşenlerin sayısı bin dört yüz elli dört kişi artarak bugünkü artışla birlikte on üç bin dört yüz otuz vatandaş iyileşti. Yani koronavirüsünden kurtuldu. Sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam edecekler. Bugünün verileri buydu. bin dokuz yüz dokuz kişi e, yoğun bakımda, bin otuz üç kişi de solunum cihazına bağlı yaşıyor şu anda veya tedavisi o şekilde yapılıyor. Bugün kırk bine yaklaştı. Artık kırk bini bir de geçmiştik geçtiğimiz günlerde zannedersem. otuz dokuz bin yedi yüz üç test, dört bin altı yüz yetmiş dört, dört bin altı yüz yetmiş dört vaka. Gün itibariyle hayatını kaybedenlerin sayısı ise yüz yirmi üç oldu. İyileşen, biz burada oraya odaklanalım mümkün olduğunca. on üç bin dört yüz otuz vatandaşımız iyileşti sevgili izleyenler.